Merhaba dostlar, yine bol kazançlı bir videoyla karşınızdayım. Bugün Binance'ın 55. Launchpool yani ön satış projesi duyuruldu. Ve bu proje gerçekten uzun zamandır takip ettiğimiz çok güzel bir proje. ionet projesi Binance'da ön satış olacak ve sizlere bugün ionet projesinin cep telefonunuzdan, mobil cihazınızdan Binance Launchpool'una nasıl katılabileceğiniz bütün detayları öğreteceğim arkadaşlar. Binance Launchpool'lar neydi? Bizlerin boşta duran BNB'leriyle veya dolarlarıyla bedavadan para kazanmakla arkadaşlar. Bedavadan coin kazanacağız. Bu projemiz ionet'te çok sağlam bir proje. Uzun yıllardır takip ediyoruz projeyi. Aynı zamanda projenin worker yani mining sistemini de kurmuştuk. Airdrop Twitter kanalımızda hatta bunları sizlere paylaşmıştık. Projenin testnetinden beri takipteyiz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir proje geliyor. Binance'a böyle güzel projelerin gelmesi tabii ki ne olacak? Ön satıştan daha fazla para kazandırmamızı sağlayacak. Biz Binance'da 55 projedir güzel paralar kazanıyoruz zaten. Bir şekilde BNB veya dolarlarla katılıyoruz. Gerçekten bazen çok ciddi rakamlar veriyor. Durduk yere böyle 150-200 dolar kazandıklarımız da oldu. Yani projeye göre değişiyor ama bazıları çok çok fazla kazandırabiliyor. Bu yüzden Binance Launchpool'ların hepsini deniyoruz arkadaşlar. Çünkü bedavadan para kazanıyoruz. Şimdi gelin hep birlikte mobilden ionet projesinin ön satışlarına nasıl katılabiliriz? Gelin hep birlikte bunu inceleyelim. Tabii ki de videoya başlamadan önce hemen bir like atalım. Haydi başlayalım. Evet, her şeyden önce bizlere bir Binance hesabı lazım. Eğer Binance hesabınız yoksa hemen aşağıdaki linkten ömür boyu komisyon indirimli bir şekilde bedava Binance'e kaydınız olabilirsiniz. Evet, şimdi Binance'e kayıt olduk. Ne yapıyoruz? Hemen uygulamayı açıyorum arkadaşlar. Bakın şu an Binance ana sayfasındayım. Burada ön satışlara katılmak için Launchpad kısmı var. Bakın gördünüz. Launchpad kısmına tıklıyorum. Burada arkadaşlar bu ön satışa katılmak için şimdi bütün detayları sizlere aktaracağım. İlerleyen günlerde bu ön satış IO Token 4 gün boyunca Binance'dan katılabilecek arkadaşlar. Ve katılımı şu anda da başlayabiliyorsunuz. 12 saat sonra IO kazanmak başlıyor. Yani 12 saat içinde buraya kaydolmanız gerekiyor. İsterseniz bir gün sonra da kaydolabilirsiniz bu arada. 2 gün sonra da kayıt olabilirsiniz ama ne kadar erken kayıt olursanız o kadar daha fazla IO token kazanırsınız arkadaşlar. Bakın IO token'ın üstüne tıklıyorum. Burada zaten 4 gün boyunca farm edilebileceğini ve toplam ödülünde 20 milyon token olduğunu söylemişler. Şimdi bunun üzerine tıkladığımda arkadaşlar bana havuz çıkartıyor iki tane. Bir tanesi FDUSD havuzu. Bu sabit duran dolarımızla katılabiliyoruz buraya. Diğeri de BNB. Burada da boşta duran BNB'lerimize katılabiliyoruz. Şimdi geliyorum, ilk başta size FDUSD ile katılmayı göstereceğim. Bakın buradan Stake It butonuna bastığımda arkadaşlar hesabımdaki bütün FDUSD'ler 1244 taneymiş. Stake It butonuna bastım. Bakın 1244 tane FDUSD'im bana 12 saat sonra IO token kazandırmaya başlayacak. Ve 4 gün boyunca hiç dokunmayacağım ben bunlara. 4 gün boyunca kazandırsın. Şimdi varsayıyorum arkadaşlar bugün kilitlediniz. 2 gün sonra çok acil bir olay oldu. Size para lazım. Bu dolarlarınız lazım.
Ne yapıyorsunuz? Bakın burada Stake et'in yanında parayı çevir yazıyor. Parayı çevire basıyorsunuz. Buradan kaç dolar size lazım veya hepsini çekmek istiyorsanız max'a basıyorsunuz. Parayı çevir dediğinizde F2USD bakın tekrardan cüzdanıma geldi. Stake'de hiç param yok şu anda. Aynı bu şekilde BNB de aynı bu şekilde bu arada. Bunu çok fazla soruyorsunuz yorumlarda. O yüzden tekrar ve tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi F2USD'lerimi kilitledim. Stake ettim. Şimdi de BNB'lerimi stake edeceğim. BNB havuzu da aynı bu arada. Buraya geliyorsunuz. Stake et butonuna basıyorsunuz. Kaç tane BNB koyacaksanız arkadaşlar buradan stake et butonuna basıyorsunuz. Aynı şekilde BNB'leriniz de buraya kilitleniyor. Bu arada ödül havuzları iki tane ödül havuzunda farklı oranda coin dağıtılacak. Bunun da zaten miktarı burada bir yerde yazıyordu bakın. Bakın BNB'de 17 milyon token dağıtılacak. F2USD'de 3 milyon token dağıtılacak arkadaşlar. BNB havuzu genelde daha fazla oluyor her zaman. Çünkü elinde BNB tutan çok fazla insan var, dolar tutan insana göre. O yüzden BNB'de çok daha fazla token veriyorlar arkadaşlar. Evet. Şimdi 9 gün boyunca buna, şimdi 4 gün boyunca buradan ionet kazanacağız. Peki 4 gün sonra ne olacak arkadaşlar? Binance'da listelenecek. Binance'da listelendiğinde de bizler Binance'dan satarak çok güzel paralar kazanabileceğiz. Direkt Binance'da listeli bir şekilde satılabiliyor olacak. Şimdi sizlere bu 4-5 gün içerisinde ionet satmak isteyen insanlar olabilir. Sahte ve dolandırıcıdır bunlar arkadaşlar. Şu anda ionet token sadece ve sadece Binance üzerinden farm edilebiliyor. Satın alınamıyor bile. Satın alım işlemleri 5 gün sonra olacak. Bakın burada ön satış detayları kısmına tıkladığımızda 12 saat sonra bu farmın başlayacağını görüyoruz. Devamında Binance Listing'in ise arkadaşlar 11 Haziran saat 15'te yani öğlen 3'te olacağını yazmışlar. Listelenecek pariteleri bile yazmışlar buraya bakın. Ionet'in kısaltılması IO olacakmış. Toplam 800 milyon token varmış. Bunun 20 milyonu Binance Launchpool'la dağıtılacak arkadaşlar. Initial yani ilk baş çıktığında 95 milyon tane token olacak. Bu da arzın yaklaşık %19'u yani güzel bir TG ile çıktığını söyleyebiliriz. Solana tabanında bir coin bu arada. Devamında Binance hesabı daha yeni oluşturmanız lazım diyordum ya. Burada KYC de yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın KYC gerekli yazmışlar. Evet, BNB stake ederek ve F2USD stake ederek katılabileceğimi söyledik. 4 gün boyunca farm devam edecek. 12 saat sonra başlayacak yani 6 Haziran'ı 7 Haziran'a başlayan gece saat 3'te farm başlayacak arkadaşlar. Bitişi ise 10 Haziran'a 11 Haziran'a bağlayan gece saat 3'te farming bitecek arkadaşlar. 4 gün boyunca farm edebileceğiz. Proje ile ilgili detaylı bilgiler öğrenmek istiyorsanız zaten buraya da projenin bütün linklerini koymuşlar. Gayet güzel Twitter etkileşimi var. Projeyi zaten beğeniyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır takip ediyoruz. Bu arada proje Token 2049 Dubai'de de zaten proje hakkında bilgiler edinmiştik bayağı. Kendileriyle tanışmıştık. Güzel bir şekilde ilerliyor projeyi. Tebrik ediyorum. Şimdi buradan proje hakkında daha fazla detaylı bilgi istiyorsanız işte web sitesine, white paper'larını inceleyebilirsiniz. Şimdi bu arada arkadaşlar bu launchpad'lerden bahsederken sizlere daha önce Mega Drop'lara katılmıştık bakın. Bu Mega Drop'larda BNB'lerimizi kilitlemiştik arkadaşlar. Şuradaki Mega Drop'ta BNB'lerimizi listeye katılırken mesela listede şu anda aktif. Katılmak isteyen arkadaşlarımız buna da katılabilir. Burada BNB'lerimizi kilitlemiştik. Bu kilitlediğiniz BNB'ler de Binance Launchpool'da kullanılıyor bu arada. Bunu da söyleyelim. Ben bunu çok güzel bir olay olduğunu düşünüyorum.
Zaten burada aşağı kısmında bilgiler kısmında yazmışlar. Eğer kilitli BNB'leriniz varsa bunlar Binance Launchpool'u destekleyecek. Otomatik olarak buradan bizlere ionet kazandırmaya başlayacak arkadaşlar. Bir Binance Launchpool videosunun da sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bu videoda sizlerle birlikte nasıl bedavadan IO token kazanabileceğimizi öğrendik. Zaten bundan önce Launchpool'lara katıldıysanız hiç zorluk çekmezsiniz. Çok güzel bir şekilde katılması çok kolay. Dolar kilitliyorsunuz, BNB kilitliyorsunuz. İstediğiniz zaman geri çekiyorsunuz. 4 gün boyunca kilitli kalırsa daha fazla ödül kazanıyorsunuz. Katılmak bu kadar basit arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Daha fazla bu tarz bedava coin kazanma, para kazanma videoları istiyorsanız lütfen bu videoya bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten sizlerden tek istediğimiz bu videoyu beğenmeniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.